Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da Agents of Sabotage güncellemesinin 3. bölüm videosuyla karşınızdayım. Evet, bu videoda arkadaşlar sizlerle birlikte bu yeni güncellemeyle birlikte oyunumuza eklenen görevlerimize devam edeceğiz. Hatırlarsanız arkadaşlar toplamda 2 görev yapmıştık bundan önce. Hemen şöyle Darnell Inch uygulamamızdan ekranımızı açalım. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar daha önceki iki videoda zaten bu iki görevi tamamlamıştık. Şimdi bu videoda da arkadaşlar sizlerle birlikte The Fine Art File adındaki bu görevi tamamlayacağız. 153 bin dolar gibi bir ödemesi bulunuyor. Hızlı bir şekilde başlayalım, bakalım ne diyor Jody.
By the San Andreas Gallery of Modern Art 4 years ago. We're gonna recover it. Big hit, no kickback. What's the owner gonna do? Call the cops?
Sanırım anladığım kadarıyla 4 sene önce çalınan bir sanat eseri olduğundan bahsetti Jody. Biz de sanırım bunun peşine düşeceğiz bu görevde. Tamamdır, 20 bin dolarlık setup ücretini ödeyerek görevimize başlayalım. Hemen şu şekilde kuralım bakalım.
A storage 4 years ago. Thought we'd lost it for good till I received a tip about a black market auction. Our primary person of interest is the buyer, Ray Trotman. Mogul, philanthropist, and now, according to his bleeder, art connoisseur. It's a valuable piece. I say we find it and pay it forward. Our target, his penthouse. Tactical break-in. We'll need a chopper we can burn, EMPs to shatter security, and scans of his retinas to bypass facial rec. Nothing I know you can't do.
Anladığım kadarıyla bir penthouse'a gireceğiz. Zira çalacağımız şeyin sahibi orada tutuyormuş bu çalacağımız sanat eserini. Çok zor olmasa gerek, sen bunu halledersin diyor. Yine gördüğümüz üzere 3 farklı setup ya da bir diğer de işte prep görevi görüyoruz. Hemen ilk baştaki EMP Charges adındaki görevimizle başlayalım. Evet, Jody arıyor, bakalım ne diyecek.
Now.
Evet, sarı nokta işaretlendi şu an. Oraya gideceğiz muhtemelen. Bakalım ne diyor.
So much so that he sent the LSPD the security specs so they could copy it and use it in their stations. Unlucky for him, I have access to the LSPD's garbage. Looks like there's a sophisticated alarm set up to deal with. So
Did someone say EMP? Oh shit, too soon.
we'll need an EMP.
Did someone say... I blew it.
Sanırım özel bir alarm sistemi bulunuyormuş. Onu da EMP ile devre dışı bırakacağız. Öyle anladım. Dolayısıyla şu anda da o tarz bir şeyden bahsetti arkadaşlar. Onu elde edeceğimizden.
Okay, these EMP charges are packed up nice. Almost have a little bow on just for you.
Watch out for any armed security, although your file shows you can be very persuasive. That's a euphemism.
Silahlı korumalar olacağından bahsetti. Yani şöyle temizleyebiliriz diye düşünüyorum.
Want EMP to use on hospitals so they can steal all the drugs and turn off the area's life support? Persuade them without remorse.
Evet, güzel temizledik ama şurada bir kişi kaldı sanırım. Onu da yapabilirsek. Tamam, yani onu da şöyle indirebiliriz aslında. Şuraya hemen inelim.
Hey, you gotta go! What's your problem?
Tamam. Lower the container diyor. Şu yeşille işaretlenen yere. İstiyorsan bu şekilde ateş ederek diyor. İstiyorsan da burada bir kol varmış. Onunla yapabilirsin diyor bu işlemi. Sanırım o kol da şu. Yani o da olur. Ateş ederek de olur. Ben ateş etmeyi tercih edeceğim. Şöyle yapalım. Şimdi buna erişmemiz gerekiyor. Şuradan tırmanırız herhalde. Evet. Tamamdır. Bakalım. Evet. Sanırım EMP'ler bunlar oluyor. Evet. EMP charges. Çalmış bulunmaktayız şimdi bunu. Herhalde geri götüreceğiz. Bu kadar basit miydi?
You have the charges, yes? Good. Bring the EMPs to Jody and tell anyone following you thank you and goodbye. Or kill them. Whichever feels better to you.
Tamamdır. Şimdi onları geri getir diyor Jody'ye. Peşinden takip eden varsa da onlara da güle güle de ya da onları hani direkt indirebilirsin diyor kafana göre. Yani peşimizdeler ama çok fazla onlarla uğraşmaya bir gerek yok diye düşünüyorum. Zaten hızlı bir şekilde gideriz. Tamamdır. Gidelim bakalım. Tamamdır. Sarı noktamıza geldik. Helikopter de bizi hala takip ediyor ama tabii bir önemi yok. Tamamdır. Bitiriyoruz görevi. Evet, bu görevi böylelikle tamamladık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde vakit kaybetmek yok. Hemen Darnell Inch uygulamamıza tıklayalım ve buradan ikinci prep görevimize devam edelim ki o da Approach Vehicle adında bir görev arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten şu an. Yani yaklaşım aracımız olacak. Muhtemelen final görevini yapacağımız zaman bu araçla oraya gideceğiz, öyle tahmin ediyorum. Tamamdır, hızlı bir şekilde bunu da yapalım.
A ground house is too risky, too much visibility.
Bakalım Jody ne diyor?
Air approach is the best option. Head to LSIA. Plenty of choppers there we can requisition. Wouldn't be your first time. The FIB received so many unauthorized access reports from airfields, they logged you as an employee to cut down on paperwork.
Evet, LSIA'ya git dedi. Ben zaten onu görünce direkt oraya yöneldim. Bunun dışında yani yerden girmek Penthouse'a sıkıntı olacaktır. Havadan girersek bizim için daha iyi olacaktır. Ve şimdi de bu LSIA yani şehirdeki havalimanına git ve orada bir helikopter bul diyor ya da bir uçak bul diyor. Bu şekilde halledeceğiz sanırım yaklaşım aracımızı. Tamamdır. Gidelim bakalım.
Bad timing. They're prepping for a VIP arrival. Expect increased security.
Sanırım özel biri gelecekmiş. Bir VIP, dolayısıyla fazladan security yani güvenlik görevleri vardır diyor. Buna da dikkat et gibisine getirdi. Zaten geldik sayılır. Storage Facility diye bir yere gireceğiz arkadaşlar. O da zaten hemen önümüz. Bakalım nasıl bir yer. Evet, gerçekten kalabalıkmış. Yani temizleyebiliyorsak böyle de temizleyebiliriz de birazcık daha aksiyona girelim olmazsa arkadaşlar. Şöyle şunu bırakayım. Direkt silahla dalışalım.
He's down! Back! No, I think Frank's my partner.
Tamam, yani kolaydı. Bunun dışında bakıyorum. Bir kişi daha gözüküyor sanki kırmızı ama yukarıda herhalde.
You fucking
Evet, içeride olabilir. Tam şuradan gireceğiz muhtemelen. Çünkü bayağı buradaydı muhafızlar.
Okey, o da tamam. Şimdi buraya gireceğiz, tamam. Tamam, girdik. Şimdi burada nasıl bir şey yapabiliriz?
On lockdown, but I
Yani bayağı kalabalık gibi bir hissiyat var şu an bende.
multi-bypass
Dolayısıyla birazcık dikkatli burada oynamak lazım diye düşünüyorum.
if you hit it.
Bir yerden sıktılar ama görmedim.
Show's over, asshole! God, they shot him! Oh, my partner's down!
Sol üstte yazdığına da göre arkadaşlar bu kapıları kilitlemişler alarm falan çaldığı için. Şu kırmızı işaretli bilgisayarları diyor patlatman gerekiyor. Ondan sonra açılacaktır diyor. Onları patlatabiliriz aslında. Yani uzaktan sıkmayla olur diye düşünüyorum. Şöyle yakından da göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Böyle bir şey. Yakında gelince bir şey yapmıyoruz. İlla ki bunu sanırım silahla şey yapmamız gerekiyor. Bakalım. Tamamdır. Hızlı bir şekilde bunu hemen destroylayalım arkadaşlar. Yani şu şekilde bozalım. Tamamdır. Burada bayağı da bir sıkıyorlar. Bu arkadaşları birazcık öpmemiz gerekecek. Yani sürekli şuradan sıkıyorlar.
Hands where I can see him!
Bu açı da birazcık kötü bir açı. Şu açı en azından güzel olacaktır. Onun dışında şurada biri vardı. O ölmüş sanırım. Tamam. Yani etraf birazcık temizlesek iyi olacak bence. Çünkü deli dehşet sıkıyorlar. Tabii arkadaşları çok göremiyorum ama şimdi gördüm. O illaki kafasını oynatacaktır diye düşünüyorum. Heh. Tamam. Diğeri nerede? Bir tane daha var en az. Yukarıda da var sanırım birileri.
I'm reloading! Eat my shit! My partner got hit!
Tamam. Bir iki kişi daha var. Onları da temizleyip öyle aslında diğer şeylere yöneleyim diyorum. Gerçi önümdeyken şu şekilde de yapabilirim. Çok problem değil.
Hijo de puta!
Ana amacım şunları temizlemek açıkçası da çok da önemli değil ya. Şu an herhalde çoğunu temizlediğimiz için göreve odaklanabiliriz diye düşünüyorum. Ki o da zaten bir tanesi şurada, bir tanesi burada, bir tane de kaldı sanırım. O da hemen şurada zaten gözüküyor. Tamam. Steal helikopter diyor. Yani bir tane helikopter çalacağız. Öncelikle tabii benim aşağı inmem gerekiyor. Şöyle kenarlardan köşelerden inebilirim diye düşünüyorum. Yeni kişiler gelmiş bu arada. Tamam, sıkıntı değil onlar. Hızlı bir şekilde şuradan inelim.
You fucking loser! Get cover! Oh my God! Someone's been hit! Drop the weapon! Hijo de puta!
Tamam, herkesi temizledik herhalde. Daha fazla kişi kalmamış olması lazım. Zaten sıkan da yok. Şimdi buradan istediğimiz bir helikopteri çalacağız. Tamamen keyfimize bağlı olduğunu düşünüyorum. Açıkçası hangisini alsak çok bir problem yok bence. İstediğimizi alabiliriz ama şu an nedense bu sefer de olmazsa Frogger'ı çekeyim ya. Frogger iyidir. Frogger'ı severiz. Grant'ı az kullanmadık çünkü. Tamam, bunu kullanalım. Evet, şimdi bizden bakalım nereye gitmemizi isteyecek. Ben ufaktan yolu alayım. Muhtemelen geri döndürebiliriz bunu.
Chopper secure until we need it. Former water board Expert. Good at keeping quiet. Fly it to the drop-off when you have it.
Tamamdır. Eski bir güvenilir bir elemanları varmış, öyle söyleyeyim kısacası. Oraya bırakabiliriz hani dedi. Final görevi sırasında kullanmak adına. Zaten sarı noktayla işaretlenmiş. Gideceğimiz yer orası. Tamamdır. Gidelim. Bu arada peşinize düşmanlar takılıyor ama bunları çok takılmamanızı öneririm arkadaşlar. Yani zaten çok fazla bir şey yapamıyorlar. Sizde de helikopter var, onlarda da var. Yani hızlı bir şekilde giderseniz sıkamıyorlar bile. Bunlardan da bahsetmiş olayım. Tamamdır, gidelim. Evet, sarı nokta burasıymış. Şu binanın tepesi. Şöyle yumuşak bir iniş yapabilirsek güzel olur. Ve evet, tamamdır. Bu görevi de böylelikle tamamladık diye tahmin ediyorum ama tabii leave the area diyecek öncelikle tabii ki. Burayı terk etmemiz gerekiyor. Tamamdır, buradaki merdiven aracılığıyla ya da daha hızlı bir şekilde şöyle inebiliriz. Birazcık canımız gidecek ama olsun. Tamamdır, bu görevi de böylelikle tamamladık arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde tabii ki de hemen telefonumuza erişelim ve buradan 3. prep görevimizi de başlatalım ki o da Facial Recognition diye geçen görevimiz oluyor arkadaşlar. Bu da yüz tanıma sistemiyle alakalı bir görev sanırım. Tamamdır, vakit kaybetmeden hemen burada başlayalım. Evet, Jody arıyor yine, bakalım.
I'm sending someone in to run a full check on it. Your record shows a willingness to fly anything, but let's make sure it's reliable.
Ya daha böyle güvenilir bir şeyler halledelim diyor bu arada. Koordinatlar geliyor dedi bu arada. Evet, geldi. Ben burada hızlı bir şekilde aracımı çağırayım.
Finishing up another phone call. I could kick you in the back of the head and whatever you type when your face hits the keyboard would be more coherent than the message you just sent me. Yeah, fuck you. <sighs> That was my contact. We need a surveillance drone to get close enough to scan our target. However, she's not cooperating. I've sent the location of her group. They're like us, but shitty. Let's take their drone, and if it goes wrong, she takes the heat. Win-win.
Evet, bir drone ile ilgili bir şeyden bahsetti. Bu arada az önce bir arkadaşıyla konuşuyorum. Yine bu görevle alakalı bir arkadaşıyla. Birazcık kötü konuştu. Ona konuştu ama bize konuşmadı. Onu da belirteyim. Bakalım zaten geldik. Felon diye bir aracın sanırım bagajına erişeceğiz. Yine burası dolu tabii ki, klasik. Şöyle yapalım. Yani buradan indirebilirim aslında ama
You motherfucker!
şurada yapayım direkt. Daha iyi olur. Birazcık hasar aldık ama olsun. Şöyle canımızı yenileyelim.
The firearm, now! Reloading! Get some cover, or you're gonna die!
Shit, it's Huntington! Huntington's hurt!
You fucking idiot! Who's the man? Ah!
Yo, we got a problem here?
You're not authorized to be here.
Fucking piece of shit!
Now leave. Reloading! Don't make me take you down, clown. Drop the fucking weapon!
Tamam. Çok da zor değil burası. Birkaç tane muhafız koymuşlar sadece. Yapacağım şey bu aracın şu şekilde arkasına gelip E tuşuna basmak olacak. Bakalım arkasından muhtemelen drone falan mı alacağız? Evet, hakikaten öyleymiş. Surveillance drone. Çalalım. Şimdi bunu ne yapacağız ama? Ben o sırada tabii ki zırhlarımı yenileyim.
With a clear view of our target's last known location. Looking at his credit cards, he got a private limo there 30 minutes ago. Once you have the drone, head there.
Drone aldığında o işaretlediğim yere git diyor. Burada bakalım zaten gösterecek şimdi. Hızlı bir şekilde gidelim.
I'm picking up multiple signals concentrated in one location. Could be some kind of event, a social gathering maybe. Scope it out. And if you find our guy, get close enough to get a clear scan of his face.
Buradan sanırım drone'u havalandıracağız. Bakalım birazcık da uca mı geleyim? Evet öyle gerçekten. E'ye basalım bakalım. Drone'la şimdi birini arayacağız. Sanırım bir parti gibi bir şey var dedi. Baya kalabalık yani, baya bir sinyal alıyorum da orada. Bu klasik drone zaten. Bunu daha önce her yerde kullanmıştık başka görevlerde. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Terrorbyte'da da kullanıyorduk. Şimdi bakalım bize mesaj falan geldi mi acaba, ona da bakmadım ama. Birini arıyoruz kısacası. Ama aradığımız kişiye dair bir şey de yok. Yani böyle net bir bilgi diyeyim. Herkesi böyle yaklaşacağız muhtemelen. Tarayacağız diye düşünüyorum. Burada biri yok. Bunlara bakmış mıydık? Bunlar değil. Şu abla, bu abla değil. Burası olmayabilir. Bu abiye bakmıştık. Başka başka başka. Tabii büyük bir bina. Dolayısıyla tabii her açısından bakmamız lazım. Muhtemelen diğer açılarında da başka kişiler vardır. Mesela şurada bir abla var. O değil gibi ama olsun, biz yine de bakalım. Başka ne varmış? Burada bir abla var. O değil. Başka başka. Bunlar değil. Yani burada birazcık rastgele olarak bakmamız gerekiyor bu şekilde. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü hani spesifik bir bilgi verilmedi bize kim olacağına dair. Dolayısıyla bakacağız. Bakalım illaki bulunur diye düşünüyorum. Evet buymuş. Şöyle birazcık yaklaşalım. Hedefin yüzünü tara diyor. Tamam, şöyle tarayalım. Güzel, kolay oluyor görev. Pozitif. Doğru hedefi bulmuşuz. Şimdi ne yapmamızı istiyor bizden?
Okay, the scan's coming through. Almost there. Got it. Now, get out of there before anyone sees
Tamam, şimdi birisi seni görmeden oradan uzaklaş diyor.
facial rec with what we've got.
Yani böyle yüz tanıma sistemiyle alakalı bir olay olursa diyor, bu adamın yüzü bize yardımcı olur diyor. O şekilde hani kandırırız o sistemi. Ona yarayacak olan bir görevdi yani kısacası anladığım kadarıyla. Retina scan, aynen, yani göz taraması diyebiliriz. Tamam, bu görevi de böylelikle tamamladık arkadaşlar. Şöyle müsait bir yerde durayım ve ikinci görevimizi de başlatalım arkadaşlar. Hemen şu şekilde Darnell Ince'e girelim. İkinci dediğim daha doğrusu final görevimiz arkadaşlar. Bakalım ne diyor.
Chargers are checked and facial rec's primed.
When you're ready, let's get to work.
Tamam, aldıklarımızı aldık. Şimdi asıl işi yapalım diyor kısacası. Tamamdır, The Fine Art File final görevini başlatalım arkadaşlar sizlerle birlikte.
But I tell you, this scan is up there. And besides giving Pavel nightmares, it's gonna give us what we need to spoof the facial rec.
Evet, tekrar Jody arıyor bakalım.
Transport is fueled and ready. Pavel, comms check.
You got it.
Okay. Pavel. Okay, connection is good.
Oh, yes, connection is good.
Evet, bağlantı testi yaptılar aralarında, çok önemli bir şey değil. Bizim şu an gerçi işaretliymiş, beyaz noktaya gideceğiz. Oradan sanırım çatıya çıkacağız diyeyim. Tamam, yani şurası oluyor sanırım. Tamam. Tabii ki önceki görevlerde arkadaşlar hatırlarsanız bir helikopter çalmıştık ve final görevi sırasında kullanırız demiştik. Tam olarak şu an o helikoptere gidiyoruz. Gidelim bakalım. Tamamdır, programımıza geldik. Hemen buna binelim. Zaten gideceğimiz yer işaretlenir diye tahmin ediyorum. Bekleyelim. Evet, direkt işaretlendi zaten. Maze Bank West. Buraya uçmamız gerekiyor. Gidelim.
Okay, first step, do not crash. After that, go to service room above penthouse. Use your hacking device on the door and then find place for EMP charges.
A security detail is on site. Their status is expendable. If they become a problem, expend them.
Yes, I also have cool thing to say. Don't get shot too much, huh? Damn, he's not as good.
Yapacağımız şeyleri saydılar kısacası ve sanırım güvenlik varmış gideceğimiz yerde. Hani problem çıkarırlarsa sana onları elimine edebilirsin diyor. Bakalım. Eğer görüş alanlarına girersen muhafızlar hani alarma geçecektir diyor. O zaman muhafızların görüş alanına girmeden biz onları halledelim. Şöyle scope, daha doğrusu supresörlü bir silah. Tam bu supresörlü, yani susturuculu diyeyim. Şöyle halledebiliriz. Tamam, problem değil bu bizim için. Şimdi service room door. Evet, burayı hacklememiz gerekiyor. Hackleyelim bakalım nasıl bir hack sistemi var. Evet, çizgi şeklinde bunları birleştireceğimizden bahsediyor sol üstte arkadaşlar. Yani şu beyaz çizgiler şu an mesela tam olarak oturttum. Burada da tabii bunları ama belirli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Bunu en üstte yapalım. Bu böyle olacak sanırım. Bunu böyle yapsak bu böyle oluyor mu? Bu böyle oluyor herhalde. Gerçi olmadı mı? Tam kestiremiyorum şu an. Gerçi olmuş olması lazım. Şöyle yapsak, bunu da şöyle yapınca, bunu böyle yapınca olmuş olması lazım. Enter'a basıyorum ve bakalım. Success. Evet. O beyaz çizgileri kısacası hizalamamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Tamamdır. Şimdi içeriye giriyoruz. Evet, içeriye girdik. Yine susturuculu silahımızla sporumuzu yapalım.
The charges, it's lights out.
You've got NVGs in your pack. Put them on
Şurada bir eleman daha var. Oo, tam olarak istediğim yere geldi.
house.
Şimdi EMP Charge, yani bu aldığımız EMP bombaları vardı arkadaşlar hatırlarsanız. Onları tam olarak bu elektrikli yerlere kuracağız ve patlatacağız sanırım birazdan. Bunu yapınca da öyle tahmin ediyorum ki binanın elektriği kesilecektir. Bizim işimize gelir tabi. Öyle tahmin ediyorum, en azından görev icabı. Tamam, şuraya da koyduk mu herhalde bitecek. Bakalım. Şimdi merdivenden aşağı in diyor. İnelim.
Before you detonate, or you might blow your goggles or your phone. It would be very sad to lose pictures
Uzaklaşmaya çalış dedi. Yani şu an kaçıyoruz aslında EMP'den.
and nudies, yes?
Onları patlatacağız. Yani güvenli bir alana çekiliyoruz aslında. Şu anki mantık o anladığım kadarıyla. Tamam, şu an E tuşuna basarak bombaları patlatacağız. Patlatalım. Evet, elektrikler gitti gerçekten de. Direkt otomatik olarak gece görüşünü açtı. Güzel. Burada da şu yerdeki kapaktan tamam içeriye giriyoruz. Locate the switch. Anahtarı ara diyor.
The piece we want is in Trotman's man cave. Something only a few hundred Los Santos get to see.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Your phone to detect the frequency that should be coming from the entry mechanism.
Signal Strength. Bir şeye yaklaşınca sağ aşağıdaki gösterge artıyor arkadaşlar ve şu an tam olarak yaklaştım. Burada bir anahtar varmış. Bakalım. Böyle bir kapıyı açmış bulunmaktayız. Buradan herhalde bakalım nerelere nerelere gireceğiz. Burada güzel bir tasarım var.
To get through the recognition systems. Hack the scanner for the fingerprints. Scan the spoofed image on your phone for the retinas. If there's anything else we missed, there won't be.
Tamam, yani Print Cloner. Bu sanırım Cayo Perico Heist'te yaptığımız, yani defalarca kez yaptığımız şey. Burada şöyle bir taktik verebilirim bu arada arkadaşlar. Örneğin yani bunların hangisini nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Zaten videosunu çekmiştim ama yeri gelmişken tekrardan göstereyim. Öncelikle bunların hepsini şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani en küçüğünü yapıyorsunuz. Zaten en küçüğü en baştaki olacak şekilde oluyor bildiğiniz üzere. Bunu böyle yaptıktan sonra en baştakini ellemiyorsunuz. Bir alttakini bir ilerletiyorsunuz. Sonra iki alttakini iki ilerletiyorsunuz. Üç altındakini 3 ilerletiyorsunuz gibisinden böyle kısacası bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Yani mantığı böyle oluyor. Ben bu şekilde çok çok kolaylıkla yapabiliyordum arkadaşlar. Yani bunlardan da bahsetmiş olayım, bu taktikleri de vereyim yeri gelmişken. Buralar çok takılacak yerler değil. Yine aynı şekilde bunu da öyle yapabilirsiniz. Ama ben birazcık da ezbere gitmek <laughs> istiyorum açıkçası. Şöyle yapsam olur herhalde. Şunu da değiştirince olacak mı bakalım. Olmazsa dediğim şekilde yapabiliriz zaten, çok problem değil. Ama oldu. Tamam. Retina taramasını da yaptırdık. O önceki görevde çektiğimiz retina tabii ki. Evet, şu an Bronze Idol diye bir şeyi çalacağız.
Anything of value ended.
Şu sanırım ama şunu çalalım öncelikle. Buralarda da bir şeyler var.
Did you know the Bureau's DD has A pleasure yacht full of priceless erotic.
Tamam, ona en son geleceğim. Şunu da çalalım.
Priceless, huh? Jody, tell me more.
Bu tamam. Şunları falan da çalabilseydik keşke ama neyse. Asıl ana hedefimiz bu oluyor sanırım. Bronze Idol diye geçiyor. Ve bu hedef öyle tahmin ediyorum ki değişiyor arkadaşlar her seferinde.
Need to move fast. Looks like there was a pressure plate recent installed.
Ha, patlayacak şimdi orası.
Anti-intruder measure. The elevator is on backup power, should still be running.
Baskı plakası koymuşlar. Patlayacak dedi, oradan hemen kaçmaya çalış dedi. Tamam, kaçıyoruz şu an. Escape from the garage. Buralar kolay olsa gerek nispeten.
Radio discipline. They keep talking about the basement, so expect resistance down there. Put them down and get out. Finish line's in sight and the money's waiting.
Tamam, yani bunları bir temizleyeyim öyle gideyim dedim de. Şunları da bir temizleyelim. Bir tane kaldı, o da. Tamam. Şimdi bakalım, bir yerde benim motorum var sanırım ama motor nerede? Onu bulabilirsem. Opresörüm diyeyim daha doğrusu ama herhangi bir araçla da gidebiliriz tabii ki. Ben sadece daha hızlı olsun diye böyle yapıyorum. Şu an görev tamam diyebiliriz aslında. Tek yapacağımız bu aldığımız idol diye geçen ana hedefi buyer'a, yani alıcıya teslim etmek olacak. Ondan sonra görevimiz tamamen bitecektir. Tamam, gidelim bakalım. Tamamdır, alıcının da mekanına geldik. Şöyle park edelim aracımızı ve sarı noktaya da gelelim. Evet, böylelikle bu görevimizi de tamamladık arkadaşlar. Toplamda 4 tane file görevi vardı. Yani dosya görevi diyebiliriz bunlara. Ki 3 tanesini de yapmışız arkadaşlar. 3 tane şeyde tik görüyorsunuz şu an. Ekstradan tabii ki her biri 10.000 dolar oluyor bildiğiniz üzere. Her neyse, böylelikle 3 görevimizi de tamamladık arkadaşlar. Son bir görevimiz kaldı. O da tabii ki bir sonraki videoda olacak. Onu da şöyle hızlı bir şekilde göstermiş olayım sizlere arkadaşlar. Son bir tane dediğim gibi The Project Breakaway File kaldı. Onu da yaptığımızda bu seriyi de tamamlamış olacağız. Bu arada The Fine Art File adında bir achievement da kazandık. Bildiğiniz üzere bu görevleri ilk defa tamamladığınızda 50.000 dolarlık ekstradan bonus bir ödül kazanıyorsunuz. Dolayısıyla imkanınız varsa mutlaka sizlere bu işletmeyi aldığınızda bu görevleri mutlaka en azından bir kere yapmanızı tavsiye ederim. Böylelikle o bonusuna da erişebilirsiniz. Evet, böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bildirim bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.